Kasım Gülek Köprüsü'nden başlayacak bir yürüyüşle gerçekleştireceğiz. Mitingimizde sanatçılarımız da bizimle birlikte olacaklar. Buradan bir kez daha tüm kadınları mitingimize davet ediyoruz. Basın açıklamamızı Selma arkadaşım.
Sömürüsüne, görünmez kılınmasına, ayrımcılığa, her türden baskıya ve şiddete karşı direnişi simgeleyen önemli bir mücadele günü. 8 Mart aynı zamanda kadınların 1857'de öncesinde ve zamandan bu yana patriarkal kapitalizme, eşitsizliğe, yoksulluğa, kadın emeğinin ve bedeninin değersizleştirilmesine karşı ancak örgütlü direnişle kazanım elde edebileceğinin açık bir göstergesidir. 166 yıl önce New York'ta tekstil işçisi kadınlar günde 20 saat süren ağır çalışma koşullarına rağmen düşük ücret almalarına karşı çıkarak örgütlü bir kadın grevi gerçekleştirdi. 1912 Eylül 1980 darbesiyle 4 yıl bir araya gelinemedi. 1984'te yeniden alanlara çıkılmaya başlandı. Aradan geçen 166 yılda verdikleri mücadeleyle birçok kazanım elde eden kadınların haklarına yönelik neoliberal politikaların yansıması sonucunda saldırılar olsa da erkek egemen sistemin yeniden üretilmesi ile cinsiyetçi politikalar uygulanmak istense de dünyanın her yerinde kadınların direnişi devam etmekte. Türkiye'de de kadınlar kazanılmış haklarına dönük saldırılar karşısında susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz diyerek alanlara çıkmaktadır. İşçi direnişlerinde, iş yerlerinde, sokakta mücadele etmeyi sürdürmekte, emek sömürüsüne, yoksulluğa, şiddete, tacize karşı seslerini örgütlü bir şekilde yükseltmektedirler. Adana Kadın Platformu olarak bizler kadın mücadelesine dönük tüm bu baskı ve şiddet politikalarının dönemsel değil, stratejik ve ideolojik olduğunun farkındayız. Tüm bu olumsuz tabloya faşizmin ve köktenciliğinin kendisini kurumsallaştırma girişimlerine rağmen kadınların yaşamının her alanına eşit ve özgür katıldı. Gerçek anlamda demokrasinin ve barışın laik bir yönetim biçiminin inşa edildiği bir ülke yaratmanın mümkün olduğunu biliyoruz. Kadınların sesini, sözünü, eylemini çoğaltarak hep birlikte bu karanlığı aşacağız. Demokrasi, özgürlük, eşitlik, barış ve insan hakları mücadelesinde cezaevlerine konulan dünyanın bütün kadınlarını selamlıyoruz. Hapishanelerde bulunan kadın arkadaşlarımızla 8 Mart Kadınların Uluslararası Birlik, Dayanışma ve Mücadele Günü birlikte anmak, kutlamak umuduyla diyerek onlar için hazırladığımız kartlarımızı postaya veriyoruz. Selam olsun mücadelenin ateşini diri tutan kadınlara, selam olsun.